Ben açacağım, ben açacağım.
Hayır. Geçirdim. Sabahları sanki eziyet. Vallahi sabahları kalkmak da bir eziyet. Oh, ne açılmış. Kalk be. Şu bantımı da şuraya koyarım. Var. Daha yeni aldım sihirli malzeme. Ay. Benim de. Ay şu bizimkiler de uyanmış mı bakayım. Daha şimdiden gözlerini açmadılar.
Yeter.
Kuzuşlar daha uyanmamış. Neyse biraz daha uyusunlar. Ben de o zamana kadar sihirle üstümü değiştiririm.
Ne diyor?
Evet, uyanma zamanı kuz. Aa, bunlar daha gözlerini bile açmamışlar. Ki acaba?
5 kere, 10 kere, 20 kere, 30 kere, 100 kere deniyorum, olmuyor. Galiba bunlar sihir işlemiyor ya. Üf, ne yapacağım ben şimdi? Üf, daha bunların yüzünden üstümü bile değiştiremedim. Sihir yapıyorum, olmuyor. Bari ben kendi üstümü değiştireyim. Üf, daha bunların yüzünden üstümü bile değiştiremedim. Sihir yapıyorum, olmuyor. Bari ben kendi üstümü değiştireyim. Kim bir olmuşumdur. Dünküne göre daha tazecik. Dün vallahi bin kez bunların için uğraştım. Bunlar hala uyanmamışlar. Bakıyorum da. Tamam. Olmuş. Dur bir rujumu da yapayım. Dudaklarımı hiç güzelleştirmiyor ki. Ay ben ne yapıyorum ya? Çare bulmam gerekiyor. Ben de ne akıllıyım vallahi, hiçbir çare bulamıyorum. İşte olmadı. Ne yapsam? Ne yapsam? Sihirli kolye. Niye daha önce aklıma gelmedi? Sihirli kolye sorarsam bunun çözümünü bulurum. Hemen gideyim onun yanına. Niye gidiyorum? Kafam gitti. Buralarda bir yerde. Nerede? Burada da yok. En iyisi şuraya bakayım. Bugün felaket, felaket günüm ya. Tamam sihirli kolye, seni hemen şuraya koyayım. Evet sihirli kolye. Söyle bana, Yiğit Anlayışım niye açılmıyor gözleri?
Ay en güzel uykumda uyandırdın ya.
Oh, uykuna başlayacağım şimdi senin. Bir de bana diyordun tembel diye. Ah, sen tembel çıktın.
Aslında şu ana kadar çözülmesi gerekiyor. Yani.
Süresi geçti de. Peki saat kaç?
Saat 8.30.
Aa, iyi o zaman. Ne koymuş?
Aa, nasıl çözüldüm ben? Neredeyim?
Ay yaşasın, sonunda dünyaya gözlerimi açtım da. Oh, galiba o büyülü uykudan yine uyandık. Yaşasın. Bir saat uçursana. Belki sihir enerjin yine gelmiştir.
Tamam, bir bakayım bakalım.
Şimdi çözümü bay bay.
Hiçbir şey olmadı.
Belki senin sihirlerin bir süreliğine yok olmuştur. Bir de ben deneyeyim canım benim. Aa. Niye olmuyor ya? Benimki de olmuyor. Niye olmuyor? Kardeşlerim, demek sonunda uyandınız sizi. Günlerce, aylarca göremedim yani. Üf, duyduğuma göre güneş enerjisinden sihirlerinizi falan kaybetmişsiniz. Öyle sihirli kolye dedi bana da. Sihir enerjisi sizin sihirlerinizi almış. Bu yüzden de göz kapaklarınız sihirli bir uykuya dalmış. Evren ve güneş enerjisi sihir enerjinizi yok etmiş durumda canlarım benlerim.
İlk önce karanlık mağaraya gitmeniz gerekiyor. Mücevheri alın ve ben size ne yapacağınızı söyleyeceğim. Ama orası çok tehlikeli. İlk önce karanlık mağaraya gitmeniz gerekiyor.
Ben bilmiyorum ki. Bu seferlik de sen ışınla bakalım. Ama ben bilmiyorum ki yerini. O zaman beni de ışınla.
Sihirli kolye bizi de ışınla.
Hadi hadi ne duruyorsun, beni de ışınla. Onlar ışınladı. Sanki ben bu mağaraya daha önce gelmiştim. Şuralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Ha?
Yani hadi gelin o zaman. Sen de geliyorsun değil mi bizim bak? Bizim sen koruyucu meleğimizsin. Hadi bir an önce şuradan geçelim.
Hem soğuk hem de korkunç. Galiba yengeç bizim geldiğimizi duydu, bir yerlere saklandı. Burası çok karanlık. Hadi ışığı yak. Mevsim sen onu oyala, tamam mı?
Yengeç geliyor.
Aa, buldum burada. Canavar geliyor, hadi çabuk beni de ışınla.